Çağdaş ne hoş geldin.
Vallahi hoş bulmadık hiç.
Hayırdır, niçin?
Taktın da kışladın geldin. Kara halayıklar gibi. Nedir bu hal ama? Gözlerim yoruldu artık, beynim yandı.
Ama ne oldu, bilendin de geldin galiba.
Görmen olan göz zevkim bozuldu. Bana oturduğum saatten beridir midem bulanır.
Allah Allah, göz zevkin var mı senin bakayım?
Ben tasarımcıyım tamam. Bunun için yıllarımı verdim.
Sen boşuna okudun, ben sana söyleyeyim.
Elye'de kara halayık yarışması yapılsa birinci sırada seni çıkarırlar. Bir kendine gel silkelen ya artık. Burnunu desen zaten şiro gibi kocaman. Böyle kepçesinden düşecek aşağıda asıl tırnakları. Bak o kırmızılara tam bir cingane biraz daha göbek atacak. Kalk böyle yastıkta oturun. Ne oturun kalk yukarı.
Nedir be bu? Ne be? Geldim karşına beni böyle şey yapasın diye ama.
Evli miyim be sen?
<laughs> Yok.
Zaten bu çirkinin koca da bulamam.
Sorry, bir Adriana Lima değilim yani ama işte bu kadar.
Ben de isterdim karşımda olsun ama ne? Şaka ya şaka, sen de güzelsin.
Mersi.
Laf azamlığı bir kenara bırakalım da başlayalım sorularımıza da olmayacak bu iş.
Hadi.
Don Quixote'un en sevdiği kıyafeti hangisidir?
Hangisidir?
Donu. Bahar'ı yendim. Şimdi de seni yeneceğim inşallah. Sen sormak istemiyorsa ben sorayım. <laughs> Kendine güvenin.
Sor hakkını yemeyeyim yani şimdi. Madem yendin Bahar'ı.
Okey. KKTC hükümetine bir şarkı armağan etsen hangi şarkıyı armağan ederdin?
Hangi?
Düştüysek kalkarız daha ölmedik ya.
Karsu kendi güler bu. Kendi güler.
Güldüm galiba. <laughs> Söylerken güldüm.
İğrençti bayağı.
Sağ ol be. Üstünde emek var.
Hazırsın.
Yani sayılır.
Evet. Şarkı söyleyen meyve ne denir?
Ne denir?
Babutsa.
E güler.
<laughs> Nasıl gülerim ya? Ya ben hiç tebessüm edemem.
Ha, bir tane sorsun.
Okay.
Tamam.
Ama no. Şarkı söyleyen meyve ne denir?
Ne denir?
Babutsa.
Ben gene güler.
Gene güler. Özüm, dişlerini sponsor aldı.
Ya ya. Olabilir ha. Olabilir.
Yok ama yani...
Daha ilk programda ayrı reklam anlaşması yapan. Tamam, bu sayılmaz. O zaman ben devam edeyim. Şimdi ikimiz de gülmedik olsun. Çünkü gülmedin aslında. En iyi cinsel temenni nedir?
Nedir?
Tuttuğun altın olsun. <laughs> Kelimi gösterme sakın.
Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Şu an rahat ol.
Tamam.
Kıbrıs'ın en vahşi köyü neresidir?
Neresidir?
Aslanköy. Niçin gülmedin?
Hazırsın.
Hazırım.
Hangi çizgide yürümek imkansızdır?
Hangi çizgide?
Eyeliner.
Ciddiyet isterim. Kariyeri boyunca yüzlerce iş yapmasına rağmen hiç para kazanamayan ünlü oyuncu, dünyaca ünlü oyuncu kimdir?
Kimdir?
Morgan Freeman.
Kalk git buradan.
Eve gidiyorum.
Bir şey söyleyeyim sana gerçekten cidden.
Söyle.
Yani senden çok uğraşırım ama bugün sana çok güzel bir iltifat edeceğim. Sen kamerada, görüntülerde çok kilolu gözüküyorsun. Halbuki inanılmaz zayıfsın. Gerçekten kamerada inanılmaz kilolu gözüküyorsun.
Yok mu be yarışmacı başka getirecek karşıma?
Ama
En azından göbeğim yok.
Zayıflatma makinesi.
bu bölümü kesme.
Keserseniz bitti.
Ne zaman evleneceksin sen?
Bilmem.
Ben hadi bunların bir sohbet nereye gitti ya? Hadi başlayalım.
Hazır olun. Burada çok ciddi bir müzik isterim.
Hazırım.
Çok ciddi. Çağrı bir mağazada satılsaydı hangi mağazada satılırdı?
Hangi mağazada?
Küçük ev aletleri.
Cinsel temalı yoksa normal boy olarak küçük?
Bilmem nasıl anlarsan.
Ne demek? Hoverim bir şey ne anlamadım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki en iyi savunma silahının ismi nedir?
Nedir?
Roket Tatar. Güzeldi bence. Roket Tatar. Ersin Tatar gibi anladın? Güzel değildi. Beğenmediniz gerçekten bunu. Neyini beğenmediniz be bunun? He, oldu. Şeyi beğenirken iyiydi. Nedir o? Mersin on Turkey'ler. Orada Ersin yaptılar parantez içinde. Herkes beğendi. Ben yaptım diye beğenmedi. Bu arada şaka yaparken bazı arkadaşlar da eleştiriyor. Bu güzel değil mi ya? Bir tane daha sorayım. Başka bir tane daha var. Soruyorum. Tüm reklamlarını Maraş'ta çekmeye karar veren şirket hangi şirkettir?
Hangi şirkettir?
Artema. Aç kapat Artema. Vardı ya.
Bu gerçekten iğrençti ama.
Sen hiç Artema reklam izlemedin?
Bunu sıkılırsam da gülemem.
Bunu da beğenmediler. En kültürlü köyümüz hangisidir?
Hangisidir?
Ay Sergi. Ay Sergi işte Yeni Boğaziçi. Ay Sergi yani Ay Sergi kültür. Sergi işte. Bir şey söyleyeyim size. 3 tane bir şey Tamam bir daha soracağım.
Gerçekten cevabını anlamadım. Nereye bağlamaya çalıştın?
Nasıl anlamadın? En kültürlü köyümüz hangisidir?
Evet.
Dedim. Ay Sergi.
Hı hı.
Ay Sergi. Kültür sergi var ya sergi. Gene anlamadın.
Ben kendim kalkıp gidebilirim.
O kadar kötü. Ben de kalkıyorum be. Çok ciddiyim ha, buradan söylüyorum. 3 tane soru sordum üst üste. Üçünü de ne güldünüz ne bir şey yaptınız. Bir daha gülersen kaybeden diyorum ben. Hayır yok. Ya gülün şimdi sonra. Batu gel karşıma.
Yalnız
Yeni çağrı.
Gel Batu. En iyi dostum sensin. Bak soruyorum tamam. Bunlar göre nasıldır? Soğuk insanlar.
Evet.
Anladın? Yani seninle ne zaman olsa biz gülerik. Ve bence çok iyi espriydi. Soruyorum. Ezgi'ye sorduğumu.
Onların hiçbiri yok.
Ondan hiçbiri yokmuş gibi yap tamam. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki en iyi savunma silahının ismi nedir?
Nedir?
Roke Tatar. Çakşal. Bunu kurguda öyle yerleştir tamam.
Böyle gülerken keçi ettin beni bu yani yemin ederim.
Ha, tabii çok
Keçi.
teşekkürler bu arada. Bir şey söyleyeyim bugün kendimi Çok yalnız hissederim. Bak sorularıma gülünmedi. <laughs> Böyle yaptım kaçtım.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.